Bolu'da başlayan gökyüzünde Perseid meteor yağmuru uzun pozlama tekniğiyle fotoğraf tutkunlarının karelerine yansıdı. Bolu Fotoğraf Sanatı Derneği üyeleri Hıdırşeyhler Yaylası'nda yerini aldı. Gökyüzünde görsel şölen oluşturan meteor yağmurları güzel görüntülere sahne oldu.
Uzun pozlama dersini e, burada yapıyoruz. Hem de e, yılda bir kez Perseid yıldız kaymalarını izlemek için arkadaşlarla birlikte buraya geliyoruz. Bu akşam da e, on on iki arkadaş yine bu e, dağlara geldik. Çünkü burada ışığın en az olduğu yerde olmak zorundayız. E, bekliyoruz yıldız kaymalarını, yağmurlarını saat on ikiden sonra birden sonra kayacağını tahmin ediyoruz aldığımız verilere göre. E, şimdi arkadaşlar makinelerini falan ayarlıyorlar. Hazırlık yapıyorlar herkes e, yıldız yağmurları için. E, bakalım neler çıkacak.
Yani güzel görüntü bekliyor musunuz bu akşam?
Vallahi bu akşam havanın durumuna baktığımızda aslında çok güzel, çok duru bir hava var. Çok temiz bir hava var. Muhakkak ki e, başka yerlerde de vardır ama biz burayı tercih ettik. Burası daha önce de çok başka yerlere gitmiştik. Mesela Bolu'da, Kıbrısçık'ta, Çeltik Deresi'nde, e, Yedigöller tarafında aldık. O Çeltik Deresi'nde, Bizans Kalesi'nde çok güzel pozlamalar yapmıştık zamanında. E, burası hem yakın hem de e, arkadaşlar burayı tercih ettiler. Belki göl manzarası da çıkarsa iyi olur diye düşündük. Çünkü şimdi gölü arkamıza aldık ama bulunduğumuz ortamda çok fazla ışık kaynağı yok. Hemen hemen hiç yok gibi bir yayla var arkamızda kaldı. Ee, biraz sonra bütün herkes ışıklarını söndürecek ve bir beklemeye başlayacağız. Makinelerimizi ayarladıktan sonra. Şimdi arkadaşlarım dediğim gibi e, ayarlamalarını yapıyorlar makinelerin. Daha sonra da başlayacağız çekime.
Teşekkürler.
Nerede olacak?
Manuelde kaç net?
Manuel aldım.
Tamam. Manuel alacak lensleri de.
Nereden alıyorduk onu?
Dene işte, düşürebilirsin. Eğer çok yüksek I S O olduğu zaman kumlama yapar makinelerimiz.
dört binde çekelim o zaman.
Ay geliyor.
Tamam mı? Yalnız biraz çabuk olun. Ay gelmeden biraz çek, çekim yapın.
Est estantane yirmi.
yirmi saniye.
Yeter mi? Evet.
Yetmez. otuz kişiye geleceksin. Saniye.
Soyfer yanına mı geleyim, burası iyi mi?
Ay pardon. Çok özür dilerim. Yeniden yapabilirsin. Titredi o Nihat.